Herkese merhabalar. Şimdi bu videoda çok kısa bir şekilde bu bizim Clementine, S P S S Clementine programının yeni adıyla Modeler programının bir tanıtımını yapacağım. Çok kısa sürecek zaten. Şöyle bir arayüzü tanıyabilmek üzerine bunu yapmamız gerektiğini düşündüm açıkçası. Aslında bildiğiniz birçok menünün yer aldığı kısım burada. Ama biz genel itibariyle bu üstteki menülerle çok fazla uğraşmıyoruz. Yani yeni veriyi falan fişmanı da buradan çok fazla koymuyoruz. Onun yerine aslında altta çok güzel bir bize sekme modeli oluşturmuşlar. Sekme modeli şu işe yarıyor. Şimdi gördüğünüz gibi sekmeler var. Source dediğimiz aslında bizim hani veriyi programa tanıttığımız alan. Ne yapıyorsunuz? Burada sizin artık veri dosyanızın biçimine göre hangisi uygunsa onu atıyorsunuz. Diyelim ki bizim S P S S dosyamız var. Bunu sürüklüyoruz. Genel itibariyle iki kere tıkladığınızda her bir sürüklediğiniz bu modülün bir yeni penceresi açılıyor. Ve bu pencereden diyelim ki bu bizim şimdi S P S S dosyamız var demiştik. Şuradaki üç noktaya tıklayarak gidip veriyi bulursanız, iki kere de o veriye tıklarsanız bu veriyi ne yapmış oluyor? Apply OK dediğinde de tanımış oluyor. Dolayısıyla alttan ilgili sekmeden yapacağımız işlemi seçip sürükleyip bırakarak yaptığımız bir işlem sürecine sahip bu program. Şimdi burada gördüğünüz gibi farklı farklı sekmeler var. Record Operations dediğimiz aslında bizim bu veriden dengelemeler yaptığımız, ne hangilerini örnekleme olarak seçebileceğimiz gibi ya da iki tane farklı veriyi birleştirebilmemiz gibi ve kayıda ilişkin, verinin ön işlemlerine ilişkin yaptığımız işlemleri, ait işlemlere ait olan algoritmaları, daha doğrusu işlemlere ait olan unsurların yer aldığı kısım. Field Operations dediğimiz bizim verimizde hangilerinin işte input, hangilerinin output, hangilerinin target değişken olacağını belirlediğimiz ya da hangi verileri eleyeceğimiz, hangi verileri birleştireceğimiz gibi işlemleri yaptığımız unsurların yer aldığı sekme. Graphs, Graphs aslında gördüğünüz gibi isminden de belli. Grafiksel olarak bizim verimizi bize tanıtan, gösteren işlemlerin yer aldığı sekme. Modeling ki bizim için en önemli kısım bu. Tüm algoritmalarımızın, yani yaptığımız veri madenciliği algoritmaların yer aldığı sekme. Ki bunların neredeyse büyük çoğunluğunu ben açıkçası bu video serisinde tek tek yapmayı planlıyorum. Output dediğimiz ise bizim e, elde ettiğimiz sonuçları işte matrixler halinde ya da bir tabloyu, bir veri tab veriyi görmek istediğimizde bir tablo halinde görebilmemizi sağlayan unsurlar. Bunları kullanma sıklığınıza göre de bu favorite kısmına zaten kendisi otomatik bir bir şekilde ayrı ayrı olacak biçimde ekliyor. Belli bir süre sonra neredeyse buraları hiç tıklamıyorsunuz. Hep zaten belli şeyleri kullanırsınız. Onları tak tak buradan atarak da işlemleri yapabilir hale geliyorsunuz. Bu seriye başlamadan önce açıkçası böyle bir videonun da faydalı olacağını düşündüğüm için bir arayüz tanıtımını da yapmak istedim. Hepinize kolaylıklar diliyorum.